Maskesi.
So what you want to give me a fine? What you tell me what you want to do? You can tell me, not give me photo.
Yazma basın.
Ahmet Cüneyt Tanık.
Beyefendi, maskemizi takar mısın?
Bunu yediğim için çıkarttım.
Kenarda yiyeceksin, ondan sonra yürüyeceksin.
İşlem yapacak mısınız?
Yok yok, devam et. Hamburger boğazında kaldı.
No drink?
Yeah. No drink.
Yeri bulamadık, edemedik.
O etekte olan mı gösterdi? Şey, arkada şey.
Hello, my friend. Close it mask.
Gördü de. Şimdi siz bunu çekiyorsunuz.
Yakından duyar.
640.
Bence bu kısıtlamalar son derece güzel ve olumlu. Gerekirse yani sürekli bir kısıtlama getirilebilir. Yani bu illetten kurtulmamız lazım. Bunun için bu gerekli bence. Yani biz halk olarak katlanmalıyız. Yapacak bir şey yok. Bu işten kurtulmamız lazım.